Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu benim bakın çalışma masam, kulaklığım falan var. Derslerimi burada çalışıyorum. Ben bu arada dördüncü sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Ve bugün e, çalışma masamı göstereceğim. Bir de şey yapacağım arkadaşlar. E, nasıl elmas çizilir onu göstereceğim. E, çok kolay aslında arkadaşlar. Ben elmasları iki dakikada çizebiliyorum. E, yani bilgisayardan yüzümü görüyor gözükmüyor. Evet arkadaşlar. Allah altıncı sınıfta babam yüzümü göstermeme izin veriyor. Neyse. Ben şu anda dördüncü sınıfa gidiyorum. Galiba söylemiştim. Arkadaşlar biraz tanıtayım buraları falan. Bir saniye. Çok etrafı göstermek istemiyorum arkadaşlar. Benim mavi bir tane mouse'um var galiba. Oyun mouse'u. Benim bir de bilgisayarım bayağı eski. <laughs> Ama bayağı iyi. Bilgisayar kaliteli. Böyle bir mavi kablosuz mouse. Kapağını kaybettiğim için bant koydum. Çaktırmayın. Evet arkadaşlar, sonra kulaklığım yeni yeni daha yeni sayılır. Hmm, sonra arkadaşlar dönüştürdüğüm iş ama yarı kaldı. Ee, arkadaşlar aslında dönüştürdükten sonra bunu ben dönüştürdüğüm videosunu çekecektim yani. Nasıl olmuş diye bir şeye koyacaktım böyle bir tütüye. Ama arkadaşlar yarım kaldı. Böyle bir şey oldu. Devam edeceğim merak etmeyin. O yüzden bu işte O C de burada, bu işte. Hoca arkadaşlar. Arkadaşlar düzenli ise herkes like atsın. Ama dersten çıkınca burası çok karmaşık oluyor. Söyleyeyim, şu anki hali düzenliyse herkes bir like atabilir. Arkadaşlar biz bir de kitaplığımızı göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, burada çocuk kitapları dağınık koyuyorlar. Bakın kendi kitaplarına. Benim bizim kitaplara bakın. Neyse geçelim videoya, çok uzatmadan. Burada videoya geçmiştik. Burayı falan tanıttım ama. Ay beni gördünüz ama kamera var ki. Evet arkadaşlar, bunların da böyle şeyler, kitaplarım var. Okulumuzu göstereyim mi diyeceğim. Orada ustalar çalışıyor. sekseninci yıl. Anladınız herhalde siz. Ya dayanamıyorum. Balkonumuzu göstereceğim. Ama etrafı çok göstermek istemiyorum. <laughs> Neyse neyse son bir. Yani daha fazlası yok. Neyse. Öyle gördüğünüz gibi bir okul. Neyse arkadaşlar, çok çok uzattık. Geçelim. Bu arada burası benim çalışma odam. Komşum da salon. Ha ha ha, benim çalışma odam var. Benim çalışma odam var. Kendime öz. İyi, odam değil. Çalışma odası var. Bizde fazladan oda vardı da. İlk, ilk olarak arkadaşlar böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz.
Sonra böyle yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoyu atlamadan izleyin, yoksa yanlış yapabilirsiniz ve çizgilerime aşırı dikkat etmenizi isteyeceğim sizden. Kötü çizebilirim çünkü elimde kamera var. Şunlar bakın, bunları ben çizdim iki dakikada. iki dakikada çizdim diye koyacağım çünkü cidden iki dakikada çizdim arkadaşlar. Böyle çizgi yapıyoruz. Bir saniye olmuş mu? Aşırı küçük oldu. Olsun. Sonra arkadaşlar şöyle bir çapraz çizgi. Böyle bir çapraz çizgi. Ay, bunu yapamadım arkadaşlar. Sonra bakın böyle bir çizgi. Sonra böyle bir çizgi. Sonra böyle bir çizgi. Sonra böyle bir çizgi. Sonra böyle bir çizgi. Böyle bir çizgi. Sonra böyle bir çizgi. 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 Arkadaşlar oldu bakın böyle bir elma. Hatta daha güzelini tekrar çizeceğim sizlerle. Sonra böyle bir çizgi. Böyle. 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 Yerim azalıyor, o yüzden acele edince kötü çizebiliyorum. Arkadaşlar keçeli kalemle çizerseniz daha iyi olur. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın.